No van a grabar, solo y no van a... Ellos no están escuchando, solo quieren el mundo, ¿sabes?
Ok, ok.
Bueno, es, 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 espero que no estén.
Tú lo haces muy bien. <laughs> Estar. Eh, ganar puede ser no, pero hacer mejor.
Öncelikle kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, böyle bir takımda olduğum için de çok mutluyum. İlk maçıma çıktığım için, ilk dakikalarımı oynadığım için de çok mutluyum. Ee, çok güzel hissediyorum açıkçası. Tabii ki de her oyuncu böyle bir stadyumda, e, stadyumun dop dolu olduğu bir ortamda, bir ambiyansta oynamak ister. Her oyuncunun hayalidir. Beni e, bu tür maçlar çok fazla motive ediyor. Geçen, geçen günkü röportajımda da aynısını söylemiştim. Tabii böyle bir önemli bir maçta gol atmış olmak da çok önemliydi. Tabii ki de kazanmak için gitmiştik oraya. Ancak e, yapamadık. Ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık.
Podía jugar mi, mi juego sin, sin miedo, sin, sin compromiso y como a, a mí me, me gusta jugar. Me gusta estar eh, siempre listo para ayudar a mis compañeros en el campo y a mi equipo, que es Samsunspor.
Dediğiniz, dediğiniz çok doğru. Benim için de önemli olan böyle hissetmekti. Çünkü ben sahada kendimi çok serbest ve çok rahat hissettim. Ee, tabii ki de savaşmak bunun için çok önemli. Onun için takım arkadaşlarıma da yardım etmem gerekiyordu. Ama tabii ki de çok daha iyisini yapmamız gerekecek bundan sonrası için.
Pero tenemos que ir poco a poco y es lo que intentamos de, de hacer cada partido, cada entrenamiento, dar el máximo y hacer que nosotros mismos primero puede estar en un senti- sentimiento más positivo, ver lo que va a pasar.
Öncelikle şunu söyleyeyim, tabii ki de kulübünün böyle hedefi olması çok güzel bir şey. Tabii ki de bizim yapmamız gereken gerek antrenmanlarda gerek maçlarda yüz, yüzde yüzümüzü vermek. E, maç maç gitmemiz gerekiyor, adım adım gitmemiz gerekiyor. E, sonrasında tabii ki de e, yüzde yüz bir şekilde herkes yüzde yüzünü verecek şekilde antrenmanlarda ve maçlarda e, verirse bu zaten hafta hafta elde edeceğimiz galibiyetler sayesinde inşallah hedeflerimize her geçen gün yaklaşıp daha yukarılara çıkıp tabii ki de neden olmasın Avrupa'ya bir gün neden gitmeyelim.
Mi, mi oportunidad.
Ya tabii ki de daha önce iddialı açıklamalarda bulunmuştum. Tabii bu söylemiş olduklarım şaka değildi. Ama e, Belçika'yı düşünmekten önce yapmam gereken burada Samsunspor'un hedefleri doğrultusunda çalışmak. Ben de şu an onlara odaklanmış durumdayım.
Hacer que voy a poder estar también en este mismo nivel y lo que me gusta.
Bu benim tabii ki de hoşuma gidiyor. Yabancı oyuncuların, kaliteli yabancı oyuncuların Türk Ligi'nde olması benim de çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle bir e, şansı bana verdiği için de kulübüme teşekkür etmek istiyorum. Çünkü böyle kaliteli oyunculara karşı oynama şansım e, ortaya çıktı. Ee, böylelikle ben de kendi seviyemi görebiliyorum ve nerede hata yapıyorum, e, nerede hata yapıyorum veya nasıl daha iyi olabilirim onu görme şansım oldu. Bu da beni mutlu ediyor.